Merhaba arkadaşlar, ben Tech, Tech Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle hangi yazılım dilini öğrenmeliyim sorusunu cevaplayacağız. Yazılım dünyasına yeni adım atanlar için bu karar çok önemli ve bazen kafa karıştırıcı olabilir. Hadi birlikte hangi dili öğrenmeye başlamanız gerektiğini keşfedelim. Bir amaç belirleme. İlk adım olarak yazılım öğrenme amacınızı belirlemek çok önemli. Yazılım geliştirme çok geniş bir alan ve farklı diller farklı amaçlara hizmet ediyor. Web geliştirme mi yapmak istiyorsunuz? Mobil uygulama mı geliştirmek istiyorsunuz? Veri bilimi ve yapay zeka ile mi ilgileniyorsunuz? Oyun mu geliştirmek istiyorsunuz? Bu sorulara cevap vererek doğru yolu seçebilirsiniz. iki. Web geliştirme. Eğer web geliştirme yapmak istiyorsanız, H T M L ve C S S ile başlayabilirsiniz. Bunlar web sayfalarının temel taşlarıdır ve her web geliştiricinin bilmesi gereken temel diller arasındadır. H T M L, web sayfalarının yapısını oluşturur. C S S, web sayfalarının tasarımını ve stilini belirler. Ardından JavaScript öğrenmek oldukça faydalı olacaktır. JavaScript, web sitelerine dinamik özellikler kazandırır ve interaktif hale getirir. JavaScript, web sayfalarına dinamik özellikler ekler, kullanıcı etkileşimlerini yönetir. Önerilen kütüphaneler, frameworkler, React, Facebook tarafından geliştirilen, bileşen tabanlı bir JavaScript kütüphanesidir. Angular, Google tarafından geliştirilen, güçlü ve geniş kapsamlı bir framework'tür. Vue nokta J S, öğrenmesi kolay ve esnek bir framework'tür. Özellikle yeni başlayanlar için ideal. Backend geliştirme için ise şu diller ve framework'ler tercih edilebilir. Node nokta J S, JavaScript'in sunucu tarafında çalışmasını sağlar, büyük ve hızlı uygulamalar geliştirmek için idealdir. Python, Django veya Flask gibi popüler framework'lerle güçlü ve hızlı web uygulamaları geliştirebilirsiniz. Ruby, Ruby on Rails framework'ü ile hızlı ve etkili web geliştirme yapabilirsiniz. P H P, Laravel veya Symfony gibi framework'lerle güçlü ve esnek web uygulamaları geliştirebilirsiniz. üç. Mobil uygulama geliştirme. Mobil uygulamalar için iki ana platform bulunmaktadır: iOS ve Android. Her iki platform için de farklı diller kullanılmaktadır. iOS geliştirme, Swift, Apple tarafından geliştirilen ve desteklenen modern ve güçlü bir dildir. Objective-C, Swift'ten önce kullanılan, ancak hala bazı eski projelerde karşılaşabileceğiniz bir dildir. Android geliştirme, Java, Android geliştirme için uzun süredir kullanılan bir dildir.
Kotlin, Google tarafından desteklenen, Java'ya modern bir alternatif olarak sunulan bir dildir. Hem iOS hem de Android için uygulama geliştirmek istiyorsanız, çapraz platform çözümleri de bulunmaktadır. Flutter, Google tarafından geliştirilen ve Dart diliyle kullanılan bir framework'tür. React Native, Facebook tarafından geliştirilen, JavaScript ile yazılan ve her iki platformda da çalışan bir framework'tür. dört Veri bilimi ve yapay zeka. Veri bilimi ve yapay zeka ile ilgileniyorsanız, Python en popüler ve güçlü seçeneklerden biridir. Python, Pandas, veri analizi ve işleme için güçlü bir kütüphanedir. NumPy, bilimsel hesaplamalar ve büyük veri işlemleri için kullanılır. Scikit-learn, makine öğrenimi algoritmalarını uygulamak için kullanılır. TensorFlow ve PyTorch, derin öğrenme ve yapay zeka modelleri geliştirmek için kullanılır. R dili de istatistiksel analiz ve veri görselleştirme için güçlü bir alternatiftir. R, özellikle akademik ve araştırma alanlarında yaygın olarak kullanılır. beş Oyun geliştirme. Oyun geliştirme ile ilgileniyorsanız, C ve C plus plus gibi diller popülerdir. C, Unity oyun motorunda kullanılan ve oyun geliştirme için yaygın olarak tercih edilen bir dildir. C plus plus, Unreal Engine gibi güçlü oyun motorlarında kullanılır ve yüksek performans gerektiren oyunlar için idealdir. altı Programlama temelleri. Hangi dili öğrenmeye karar verirseniz verin, algoritma ve veri yapıları konularında güçlü bir temel oluşturmanız çok önemlidir. Algoritmalar, problemlere sistematik çözümler üretmenizi sağlar. Veri yapıları, verileri etkin bir şekilde saklamanızı ve işlemenizi sağlar. Bu konularda temel bilgilere sahip olmak, herhangi bir yazılım dili öğrenirken size büyük avantaj sağlar. Sonuç olarak, yazılım dili seçimi tamamen sizin ilgi alanlarınıza ve hedeflerinize bağlıdır. Bir dili öğrenmeye karar verdikten sonra, sürekli pratik yaparak ve projeler geliştirerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bugün öğrendiğiniz bu bilgilerle hangi dili seçeceğinize daha kolay karar verebilirsiniz umarım. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına hangi dili öğrenmeye karar verdiğinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.